Ormanı maliyeciler basmış. Bunu gören kaplumbağa başlamış bağırmaya, koşmaya, o güçsüz bedenle koşa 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 koşa. Bunu gören tilki, nereye gidiyorsun kaplumbağa kardeş demiş. Ya sorma demiş, ormanı maliyeciler <laughs> basmış. Ben de ev, çocuk da ev, hanım da ev. Biz bu işin altından nasıl kalkarız? Ondan sonra tilki hemen başlamış hızlı hızlı koşmaya, bunu böyle gökyüzünde leylek görmüş. Leylek bağırmış, tilki kardeş, tilki kardeş, nereye kaçıyorsun? O da demiş, sorma kardeşim demiş, ormanı maliyeciler bastı. Ben de kürk, eşim de kürk, çocuk da kürk, biz bunun altından nasıl kalkarız? Leylek de bunu görünce hemen hızlıca uçmaya başlamış dalların arasında. Böyle maymun leyleği görmüş. Leylek kardeş, daha yaz bitmedi, sen nereye gidiyorsun demiş. Sorma maymun kardeş demiş, ormanı maliyeciler bastı. Ben de yazdık, eşim de yazdık, çocuk da yazdık. Biz bunun altından nasıl kalkarız? Maymun da başlamış o daldan o dala, o daldan o dala. Sonra durmuş düşünmüş, la demiş, ben nereye kaçıyorum? Benim kıçım açık, hanımın kıçı açık, çocuğun kıçı açık. Hele de ki bizden ne alacaklar?